Şimdi ne yapıyoruz?
Bir tane de saç için. Bana genelde her zaman en çok soruyu saçla ilgili sorular geliyor.
Evet, saç problemleri, tırnak problemleri gerçekten bizim de gözlemlediğimiz bir şey.
Hı hı. Evet.
Onun için mümkün olduğu kadar evde yapılabilecek şeylere önem veriyoruz saç ve tırnakla.
Aynen. Yağlar bu anlamda gerçekten çok faydalı. Yani hani öyle e, pahalı ürünlere çok fazla para vermenize gerek yok. Çünkü o pahalı ürünler de aslında bizim burada e, kullanacağımız yağların özlerinden elde ediliyor. O yüzden biz bu yağlardan yapacağımız bir karışım. Gene tatlı badem yağı var. Tatlı badem çünkü her türlü e, saç ve ciltte, yani keratin dokusuna yakın olduğu için kullanıyoruz. Bunun dışında tekrar jojoba yağımız var burada kullanacağımız.
Evet.
Ceviz yağımız var ve argan yağımız var. Jojoba yağı zaten biliyorsunuz. E, şurada biraz az kalmış ama bunu kullanalım. E, jojoba yağı saç bakımında özellikle çok kullandığımız bir ürün. E, seksenlerin başında jojoba'nın e, mucizeleri keşfedildi. Çünkü çok dayanıklı ama özellikle saçın üzerinde kaplıyor ve e, saçı onarıcı özellikle bir yağ. Onun dışında ceviz yağı. Ceviz gerçekten benim özellikle saç bakımında kullandığım yağ.
Evet, bu ben de çok kullanıyorum. Gerçekten çok güzel. Çok güzel.
Ceviz yağının e, kaşlara, kirpiklere de faydası var. Aynı zamanda onu da kullanın.
Ee, kaş çıkartır mı?
Kaş şöyle bir şey, hani alın, alındığı için küsen kaşların şey olmasına imkan yok tabii ama saç kıl köklerini besle, besleyebilir. Ama var olan kaşları bakım yaptığı için, kalınlaştırdığı için yoğunlaştırabilir.
Evet.
Ama saç, yani kaş çıkarır diyemeyiz.
Ee, şimdi bir daha söyleyelim. Badem yağı koyduk.
Hı hı.
Jojoba, ceviz yağı, arganı mı koyuyoruz?
Hı hı. Şimdi argan yağı koyacağız. Hı hı.
Evet.
Argan yağını zaten hani son yıllarda çok çok duyuyoruz. Argan gerçekten mükemmel bir ürün. Çünkü E vitamininden daha yoğun e, oligo elementlere sahip dedik. Bu e, ne işe yarıyor? Aslında yeni e, hücre oluşumunu tetikliyor. Keratin ve kolajen dokuyu kuvvetlendiriyor argan yağının içerisindeki aktif e, içerikler. O yüzden hem saç bakımında hem de cilt bakımında çok rahat kullanıyoruz. Onarıcı özelliğe sahip, onarma özelliğine sahip.
Evet.
Burada sedir ağacı e, koyuyorum. Sedir de aynı çamgillerden. Sedir ağacının kozalaklarından ve e, iğnelerinden elde ediliyor.
Kokusu çok güzeldir.
Ve e, sedir özellikle saç problemlerinde çok kullandığımız, reçinemsi olduğu için bütün saç problemlerinde bebek hücre, e, bebek e, saç çıkarıyor. Dipteki e, aşınmış saç köklerini uyarıyor. E, biberiye koyuyorum. Biberiye de biliyorsunuz gene çok keskin kokulu bir yağ. E, bunu az koyuyorum, beş damla koyuyorum. Gene ardıç koyuyorum. E, bu yağların hepsi dediğimiz gibi kan dolaşımını hızlandırdığı için oraya kan toparlayan, dolayısıyla hücreleri besleyen özellikle yağlar. E, onun dışında da saçların üzerinde ince bir tabaka oluşturuyor. Var olan saç tellerini kuvvetlendiriyor. Yeni saç tellerini de uyarıyor. O yüzden iyi bir şey.
Süper güzel.
Bunu nasıl kullanacaklar onu da anlatalım. Hep bana bunu da soruyorlar. E, saçlarınızın Saçlarınızın e, uzunluğuna göre ben tercihen uçlardan itibaren diplere doğru bütün bir saçı bayağı bir e, yağlı hissedecek şekilde. Çok cıvık cıvık yağlı olmak zorunda değil ama bütün saç gerçekten bunu emsin. E, ve ondan sonra saç diplerinde fleksiyon minimum yarım saat, maksimum gece yat, yata, yattığınız sabaha kadar.
Kaç saat kalmalı böyle şeyler? Evet. Ee, bir bone veya bir torba veya bir streç e, filmle sarabiliriz.
Streç filmle. Hı hı. Tabii streç filmle sıkıca saralım ki sıcaklığı içeride muhafaza etsin.
Böyle fön tutalım mı üstünden?
E, aceleniz varsa fön tutun. Aceleniz yoksa fön tutmadan kafanızda kalabilir. Fön tutarsanız ısıyla daha çabuk etki edecek zaten.
Bekleyebiliriz. Saç bakım yağını da gönderiyoruz Ayşe'den e, sağ olsun.
Evet. Tamam. O zaman etiket alalım ya da bunun önüne koyup karışmasın.
Etiketimiz vardır bizim.
Biraz damlattık ama artık. Şu ellerimize süreriz.
Ay ben alayım mı?
Evet, bunlar şey zaten.
<laughs> Ziyan olur mu? Gerçekten çok güzel. Evet.
Bunu da yaptık.